Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Dersimizde piyonların hareketini inceleyeceğiz. Piyonlar yani askerler satranç tahtasındaki hareket alanı en az olan taşlardır. Piyonlar bir kare ileriye gidebilir. Ancak bazı özel durumlarda piyonların farklı hareketleri de vardır. Şimdi bunları inceleyelim. Başlangıç pozisyonundayken, yani bütün taşlarımız yerleştiği zaman bakın piyonlar, beyaz piyonlar ikinci sırada, siyah piyonlar da onların ikinci sırasındadır. Piyonlar başlangıç pozisyonundayken istersek iki kare ileriye gidebilir. Yani başlangıç pozisyonunda olan bütün piyonlarımızı iki kare ileriye sürebiliriz. Mesela rakibimiz de piyonunu iki kare ileri sürsün. Şimdi istersek bu piyonu da iki kare ileri sürebiliriz veya bir kare sürebiliriz. İki kare ileri sürmek zorunda değiliz. O da aynı şekilde isterse bir kare ileri sürer, isterse iki kare ileri sürer. Bunun haricinde piyonlar bir taşı yerken, sadece bir taşı yerken çapraz hareket eder. Bakın bu piyonumuzun çaprazında bir taş var. Bu taşı yerken piyonumuz çapraz hareket etti. Mesela rakibimiz bu hamleyi yaptığı zaman bakın yine çaprazımızda bir taş var. Ama düz de ilerleyebiliriz. Eğer bu taşı yemek istiyorsak çapraz hareket ediyoruz. Eğer o taşı yemek istemiyorsak tekrar düz bir şekilde piyonumuzu ilerletebiliriz. Birkaç tane piyon egzersizi yapalım. Özel durumları inceleyelim. Evet, şimdi bu duruma bakalım. Bu durumda bu piyonumu ileriye süremiyorum. Neden? Çünkü piyonum sadece çapraz yiyordu. Bakın çaprazlarında bir taş olmadığı için bu piyon siyahların bu piyonu tarafından engellenmiş durumda. Diğer taşlarımıza bakalım. Bakın bu piyonu şu anda istersem bir kare ilerletebilirim. Veya bakın burada başlangıç pozisyonunda bulunan piyonumu istersem iki kare ilerletebilirim. Tabi demin söylediğim gibi iki kare ilerletmek zorunda değiliz. İstersek bu piyonumuzu da bir kare ilerletebiliriz. Mesela bunu oynayalım. Rakibimiz de bu piyonu sürsün. Bakın şu anda hiçbir piyonumuzu ilerletemiyoruz. Yapacak hamlemiz yok. Rakibimizin de aynı şekilde yapacak bir hamlesi yok. O da kendi piyonlarını ilerletemiyor. Ancak burada mesela bir tane siyah piyon olsaydı bakın bu piyonu yiyerek artık hareket edebilirdim. Aynı şekilde o da hareket edebilirdi. Şimdi piyon toplama egzersizi yapalım. Evet, duruma bakalım şimdi. Bakın en sağdaki piyondan başlayalım. Bu piyon engellenmiş durumda. Bu piyonu istesek bile ileriye hareket ettiremiyoruz. Ancak bu piyonlarımızın bakın istersek ileriye doğru hareket ettirebiliyoruz. İstersek de bu piyonun çaprazındaki piyonları yiyerek çapraza doğru hareket ettirebiliriz. Aynı şekilde mesela şu an siyahlar oynayacak olsun. Bakın onun başlangıç pozisyonunda bir piyonu var. O piyonu isterse iki ileri sürebilir. Piyonlarla ilgili göreceğimiz son şey piyonların terfisi.
Terfi ne demek? Bir piyonumuz en sona ulaştığı zaman, yani bakın normalde bizim piyonlarımızın başlangıç yeri burası, siyahların piyonlarının başlangıç yeri burası. Bizim piyonlarımız bu tarafa doğru hareket ediyor, siyahların piyonları bu tarafa doğru hareket ediyor. Bakın burada bir tane piyonumuz var. Bu piyonumuzu artık son kareye getirdiğimiz zaman, ilerlettiğimiz zaman ne olacak? Bakın bu piyonun artık daha ileriye gidebilecek bir yeri yok. Tahta bitti. Piyonlarımız son kareye geldiği zaman aynı şekilde siyahların piyonları da bizim son karemize geldiği zaman bu piyonu istersek vezire, istersek kaleye, istersek file veya ata dönüştürebiliyoruz. Yani piyonumuz son kareye ulaştığı zaman artık piyon olarak kalmıyor. Hem piyon olarak kalmıyor hem de şaha dönüştüremiyoruz. Bu yüzden genelde bu tarz durumlarda en güçlü olan taşa, yani en güçlü olan taş vezir, vezire dönüştürüyoruz. Ama bazı özel durumlar var ileriki derslerde işleyeceğimiz. O durumlar bize bu taşı vezire dönüştürmemizin kötü olduğunu gösterecek. O durumlarda taşlarımızı kaleye, file veya ata dönüştürmüş olacağız. Piyonun hareketiyle ilgili öğreneceğimiz şeyler bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.